Ben Seda Sayan evlenme programından apaçi Mustafa. Merhaba Acun abi. Survivor All Star'a bu sene ben de katılmak istiyorum. Hepinizi seviyorum abi. Tur abi, Mur abi hepsi boş iş abi. Hepsini nasıl yeneceğim görün. İşte böyle. Bu puzzle'larla. Hepsini abi nasıl çakıyorum görün. Survivor All Star'a bu sene ben de katılmak istiyorum. Apaçi Mustafa hepsine bin çeker. İşte bu kaslarla. Acun abi bu kaslarla abi. Survivor All Star'da ben de birinci olmak istiyorum. Bu sene Survivor All Star'da Turabi'yi yenmeye geleceğim abi. Turabi'nin var ya tek bir rakibi var, o da benim. Erkekse gelsin beni yensin bakayım Turabi. Şu kasları görüyor musun Acun abi? Bu kaslar Turabi'de var mı abi? Ben de istiyorum abi Survivor All Star'a katılmak. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun.